Merhaba sevgili çocuklar. Yeni bir uzaktan eğitim videosu ile karşınızdayım. Şimdi sizinle yeni üniteye başlayacağız. Bu ünitemiz üretim, dağıtım, tüketim ünitesinden tamamen farklı. Bambaşka bir kulvara geçiyoruz. Yönetime katılıyorum ünitesi. E, bu ünitede ilk konuda öğreneceğiniz kavramlar çok önemli. Gerçekten çok önemli. Çünkü bunlar yedinci ve sekizinci sınıfta e, işleyeceğimiz sosyal ilgiler dersi konularını anlamanız için bilmeniz gereken kavramlar. O yüzden bunları iyice öğrenmeye ve dikkatli bir şekilde dinlemeye çalışırsanız sevinirim. Ben anlatımlarımı ders kitabı üzerinden yapacağım. Çünkü hepinizin elinde ders kitabı var. Ve ders kitabını ekrana getireceğim. Tabii ki maalesef yazamıyorum, çizemiyorum, tahta falan yok. Siz yoksunuz. Ama e, yine kitap üzerinde işaretlemeler yaparak, gerekli açıklamaları yaparak anlatmaya çalışacağım. Şimdi kitabımızı ekranımıza getirelim. Evet, hemen kitabımız ekranımıza geliyor. Dediğim gibi ünitemiz yönetime katılıyorum ünitesi ve ünitemizin ilk konusu da geçmişten günümüze yönetim biçimleri. Ben bunu dersi iki videoda anlatacağım. Birisi demokrasinin temel ilkeleri konusu olacak. Bir diğeri de tarih boyunca yönetim biçimleri olacak. Şimdi hemen aşağıya konumuza bakacak olursak, bu konu için bilmemiz gereken kavramları başlangıçta verirken cumhuriyet, egemenlik yani hakimiyet, meşrutiyet, monarşi, oligarşi ve teokrasi olarak vermişti. Bu kavramlar bizim için çok önemli dediğim gibi ve bunları unutmadan güzelce öğrenip hafızamıza yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi madem ki yönetimden bahsedeceğiz, önce devlet ne demek onu bilmemiz gerekiyor. Devlet bizim, hemen şuradan alıp işaretliyorum. Burada da gördüğümüz gibi devlet tarih boyunca bildiğimiz bizim en büyük kurumdur devlet. Devlet bir kurumdur, en büyük. Peki devlet kurumunun oluşması için gerekli olan şeyler bir defa bir vatan dediğimiz toprak parçası lazım. İkincisi ise o toprak parçasının üzerinde yaşayan, ortak geçmişe sahip, gelecekte birlikte yaşamayı düşleyen bir millet lazım. Ve devlet niye vardır sorusunu cevaplayalım. Tarih boyunca insanlar ilk bir arada yaşamaya başladıkları andan itibaren kurallara ihtiyacı olmuş.
Yani bir sürü insanın olduğu yerde kurallar lazım bir karmaşa çıkmaması için. İlk devlet otoriteleri böyle ortaya çıkmış. Peki devlet yani geçmişten günümüze niye var derseniz, yani bu kuralları koymak, bu topluluğu yönetmek, insanların huzurunu sağlamak, ihtiyaçlarını gidermek için var devlet. Devlet hep varmış, şimdi de var. Ama ne değişmiş? Egemenlik şekli değişmiş. O zaman bizim egemenliğin ne demek olduğunu hemen bir bakmamız, bilmemiz gerekiyor. Şimdi egemenlik nedir? Ben böyle çok kısa ve basit söyleyeceğim size. Egemenlik yönetme, hakim olmak, karar vermek anlamlarına gerek geliyor. Ee, bu yönetme, karar verme, hakim olma gücü kimdeyse egemenlik tarih boyunca ona göre değişmiş. Şu anda biz de yaşadığımız ülkede ve dünyadaki birçok yerde egemenlik kimde? Millette. Nereden anlıyoruz? Anayasanın birinci maddesi diyor ki egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir. Peki yok öğretmenim, ben annem babam ben egemen değiliz ki biz karar vermiyoruz ki diyebilirsiniz. Ama bakın seksen üç milyon insan var. Dünyada bu kadar, Türkiye'de ve dünyada bu kadar insan yaşarken doğrudan bir egemenlik hakkı kullanılamaz. O yüzden ne yapıyoruz biz? Bu hakkımızı temsilciler aracılığıyla kullanıyoruz. Peki kim o temsilciler? Milletvekilleri. Milletvekillerini halk seçiyor. altı yüz milletvekilimiz var biliyorsunuz. Bunları meclise gönderiyoruz ve bizim adımıza ülkeyi yönetiyorlar. Şu anda en iyi yönetim biçimi cumhuriyet bilinen. En iyi yaşam tarzı içinde demokrasi diyoruz. Peki nedir demokrasi? Demokrasi bir yaşam biçimi. Peki tanımlayalım en basit haliyle ne diyebiliriz demokrasi için? Kendi haklarını bilen, başkalarının haklarına ve hukuka saygı gösteren insanların yaşam tarzına demokrasi diyor. Demokrasi şu an için en iyi cumhuriyet yönetiminde yaşanıyor. Ama bakın burada böyle bir tekerleme gibi bir şey var. Her, her cumhuriyet yönetimi demokrasi değildir.
Bir daha söylüyorum. Her cumhuriyet yönetimi demokrasi değildir. Belki adı devletin cumhuriyet olabilir ama biraz sonra söyleyeceğimiz şartlar yoksa o cumhuriyette demokratik bir yönetim yoktur. Şimdi bakalım bir yönetimin demokratik olması için olmazsa olmaz şartlarımız nelermiş? Bunları demokrasinin temel ilkeleri başlığı altında söylüyoruz. Temel ilkeler nedir? Yani vazgeçilmezlerimiz. Benim burada bu ülkede demokrasi var diyebilmem için buradaki bu yedi şartın olması lazım. Peki olmazsa ne olur? Demokrasi ya yara alır ya da hiç olmaz. Şimdi demokrasinin temel ilkelerinden birincisi milli egemenlik. Demin egemenlik için ne demiştik? Karar verme, hakim olma, yönetme, yönetme gücü. Milli egemenlik o zaman ne olur? Karar verme, yönetme gücünün millette olması. Öyleyse demokrasiyle yönetilen ülkelerde egemenlik millete aittir. Ve millet bu hakkını seçtiği milletvekilleri aracılığı ile kullanır. İkinci temel ilkemiz eşitlik. Kanunlar önünde herkes eşittir demokrasilerde. Nasıl? Din, dili, ırkı, cinsiyeti, e, ekonomik gücü yani para gücü ne olursa olsun. Herkes kanunlar önünde birbirine eşittir. Eşitlik demokrasi için son derece önemli. Demokrasinin üçüncü vazgeçilmez ilkesi ise özgürlük. Biz insan olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren özgürlüğe doğal olarak sahibiz. Bize bunu bir insan, bir kurum, bir şey vermiyor. Ben insan olarak dünyaya geldiğim andan itibaren özgür bir kişiyim. Peki özgürlüğü tanımlayacak olursak nedir? Kişinin başkalarına zarar vermeden, kanunlara uygun bir şekilde her istediğini yapabilmesine biz özgürlük diyoruz. Ha ama ben başkasına istediğimi yaparım. İşte canım böyle istiyor. Böyle bir özgürlük yok. Evde de yok, okulda da yok, dünyada da yok. Şimdi insan haklarına saygı ise demokrasinin diğer bir temel ilkesi. Demokratik ülkelerde, demokratik yönetimlerde insanların temel hakları, özgürlükleri güvence altındadır. Nedir? Yani yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı ve başka haklar. Bütün bunlar eğer bir ülkede anayasa ile güvence altına alınıyor ve devlet tarafından korunuyorsa o zaman insan haklarına saygı vardır. Ve geldik hukukun üstünlüğü. Bakın bu çok önemli. Demokratik yönetimlerde Kişiler, kurumlar, e, para değil, hukuk üstündür. Yöneten ve yönetilenler için kurallar herkes için geçerli ise ve yargı bağımsız ise biz hukukun üstünlüğünden söz edebiliriz. Bir daha söylüyorum. Diyelim ki, hatta örnekle açıklayayım, biraz soyut gelebilir bu size. Ee, bir trafik ihlali oldu. Yani trafik kurallarına uymadı bir kişi. Ee, bu kişi normal sıradan bir vatandaş da olsa, zengin bir iş adamı da olsa, devletin bir bakanı da olsa, mahkemede hepsi ile ilgili özgürce ve aynı karar verilebiliyorsa hukuk üstündür. Ama sıradan vatandaş için daha ağır bir karar verilirken diğer taraftan kişiler ekonomik gücünü ya da idari gücünü kullanıyorsa orada hukukun üstünlüğünden söz edemeyiz. Hukukun üstün olması için de ne lazım? Mahkemedeki hakimlerin bağımsız olması lazım. Şimdi geldik katılımcılığa. Demokratik yönetimlerde e, işin merkezinde halk vardır demiştik. O zaman her şeye katılabilmemiz gerekiyor. Yani seçimlere katılabilmem gerekiyor. E, seçilmek için aday olabilmem lazım. Hmm, Benim bir sosyal faaliyet yürütmek istiyorsam ona katılabilmem lazım. Sivil toplum kuruluşlarına üye olabilmem lazım. Ve benim vatandaş olarak aktif ya da aktif olmadan yönetime, yönetime dair süreçlere katılabilmem katılımcılık anlamına gelir. Ve en son çoğulculuk. Bu da demokrasinin temel ilkelerinden bir tanesi. Şimdi e, seçimler demokrasinin temel özelliklerinden biri. Ve demokratik toplumlarda farklı farklı görüşleri savunan siyasi partiler olur. Yani çok olurlar. Birden fazla, çok. Ve e, insanların seçimlerde onu ya da bunu tercih edebileceği bir sürü parti olmasına, siyasi parti olmasına biz çoğulculuk adını veriyoruz. Ve günümüzde tüm tüm dünyada ben demokratik bir ülkeyim diyen bütün ülkelerde çok partili bir siyasi sistem vardır. Şimdi tekrar toparlayıp bitiriyorum. Demiştim ki bunlar demokrasinin temel ilkeleri. Bunlar olmazsa mutlaka demokrasi zarar görür. Millet egemen olacak.
Herkes birbirine eşit olacak. Başkalarına zarar vermeden ben istediğimi yapabileceğim. Özgür olacağım. Ülkemde haklarımın korunduğunu bileceğim. Ee, hukuk yani kanunlar herkes için aynı şekilde geçerli olacak. Yönetim süreçlerine ve sosyal toplumsal süreçlere katılabileceğim. Seçim zamanı da benim tercih yapabileceğim birden fazla siyasi parti olacak. Bütün bu şartlar sağlandığında demokrasinin temel ilkeleri gerçekleşmiş olur ve biz o zaman öyle bir ülke için diyebiliriz ki bu ülke demokratik bir yönetime sahip. Umarım anlaşılmıştır sevgili çocuklar. Şimdi bu konuyu mutlaka kitabınızdan da tekrar etmenizi istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda e, yönetim biçimleri ile devam edeceğim.